Yay ve yükselen burcu yay olan sevgili arkadaşlar, Mart ayına hoş geldiniz. Evet, 1 ve 7 Mart haftasında Şubat ayına göre çok daha rahat bir hafta geçireceğiz. Sizin için önemli olanlar mesela bu hafta Mars İkizler Burcu'na geçecek. Bir aydan beri, bir buçuk aydan beri Boğa Burcu'ndaydı. Belki biraz sağlık alanında günlük hayatınızda sizi orada zorlamış olabilir. Venüs Balık Burcu'na geçti ve özellikle ev hayatınız, aile yaşantınızla ilgili daha rahat bir hafta olacak. Ve haftanın genelinden şöyle bir söz etmemiz gerekirse haftanın ilk iki günü Ay Terazi Burcu'nda olacak. Daha fazla sosyal bir alanda arkadaş çevreniz, toplum içindeki yeriniz, işte gruplar içerisindeki yeriniz olabilir bu alanda. Belki biraz daha fazla öne çıkarsanız ya da biraz daha evle ilgili işte ailevi ortamlarda grup faaliyetlerinizi sürdürebilirsiniz. Çarşamba günü Ay Akrep Burcu'na geçecek. Çarşamba ve Perşembe günü. 12. ev konuları tabii aktif olacak sizin için. Daha ruhsal bir enerji akışı olacaktır. Hisleriniz çok güçlü olacak bir kere. Onu söyleyebilirim. Bir araştırma içerisinde olabilirsiniz. Bu ilişkilerle ilgili olacaktır. Bazı konuları daha fazla merak edeceğiniz bir iki gün ama ruhsal çalışmalar, meditasyon yapmak, dua etmek, kendinizi rahatlatmak anlamında da kullanabileceğiniz güzel bir iki gün olacak. Cuma günü Ay Yay burcuna geçecek. Cumartesi günü boyunca da aynı zamanda sizin burcunuzda ilerleyecek. Dolayısıyla bu iki gün ki özellikle tabii Cuma günü, çünkü cumartesi günü saat 12.40'tan sonra, yani öğleden sonra tüm gün boşlukta olacak ay. Dolayısıyla o yüzden Cuma günü iyi değerlendirmekte fayda var. Bazı kararlar alacaksınız. Kendinizle ilgili olacak bunlar, ilişkilerinizle ilgili ve bunları gözden geçireceksiniz. Mesleki alanda da olabilir bu alacağınız kararlar. Bazı bitişler olabilir. Mesleki anlamda mesela bazı sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Ve bu alanda da yeni projeler, fikirler geliştireceksiniz. Ve daha fazla bunlar belki aile içi veya belki ev ortamında, ofis ortamında gündeminize gelecektir. Ve pazar güne geçtiğimizde tabii Ay Oğlak Burcu'na geçtiğinde biraz daha enerjiler resmileşecek, ciddileşecek. Parayla ilgili konular, ödemeler gündemde olabilir. Daha ciddi konuları konuşup düşünebilirsiniz. Tabii Plüton'un da bu alandan geçtiğimizi düşünürsek yine gelecek kaygıları, gelecekle ilgili özellikle parayla ilgili konularda belki bazı endişeler, hissedebilirsiniz. Ama bu kaygılardan, gereksiz kaygılardan kurtulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü geçici etkiler olacağını söyleyebilirim. Evet, 21'ine kadar özellikle Venüs'ün balık seyahati, ev içerisinde güzellik, dekor değişiklikleri, güzel paylaşımlar, aile içinde huzur gibi daha rahat akacak. Ve Perşembe günü Jüpiter'in Venüs'te bir kavuşumu var. Bu sizin için önemli olabilir. 3. ev alanınızda oluyor. Eğitim, öğrenim, yazışma, sosyal medyadaki aktivasyonunuz varsa mesela herhangi bir konuyu duyurma anlamında mesela bir şeye başlama. Çünkü Merkür hani haber, Jüpiter büyütmekle alakalı böyle bir haber alma da tabii ki şaşırtıcı bazı şeyleri duymak da bunların içerisinde olabilir ama bazı planlarınızı açıklama, yayınlamak için de güzel bir fırsat olabilir. Yine bu hafta önemli güzel bir açımız daha var. Uranüs ve Venüs arasında. Bu da mesleki anlamda ve ailevi konularda bir yenilik veya bir sağlıkla ilgili konuda bir güzel bir gelişme, sürpriz bir gelişme söz konusu olabilir. Tabii bu iş hayatınızı ilgilendiren veya diğer aile bireylerini ilgilendiren bir durum da söz konusu olabilir. Ama genel olarak baktığımızda tabii Merkür ve Jüpiter hala sizin o 3. ev alanınızda oldukça güçlü ve sizi destekleyen pozisyonda değerlendirmenizi tavsiye ederim bu hafta. Verimli bir hafta geçireceksiniz diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.